Evet. İzmir Seferihisar Eski Orhanlı ve Kavakdere'ye bağlayan yol. Burada bir kuyu yapmıştık. Keson kuyu. Şurada. Ve yaptığımız çalışmada su artezyen yapmıştı. Yani üstünden taştı. Herkesin anlamayacağı bir durum artezyen. Gördüğünüz gibi su üstünden taştı. Biz de bunu arazi sahibimize Ersan Bey'e söyledik. Dedik ki buraya bir çeşme yapalım. Nasılsa bu su üstünden taşıyor. En azından faydalı bir şey olsun. Gelen giden kurdu kuşu faydalansın niyetiyle. İşte şu gördüğünüz kesim kuyu karşıda. Yollar yapıldı tabii çevre yapısından. Şurayı çekmiştik. Böyle de çekelim ki siz daha iyi anlayasınız bölgeyi. Şurası Orhanlı yolu. Kavakdere yolu. Ve şöyle bir basamakla şöyle bir su yol kenarına akıttık. Çok güzel bir yol kenarına suyumuz olmuş oldu. Bir de yalak yaptırdık önüne. Gelip giden insanımız ya da canlı, herhangi canlı olursa olsun faydalansın niyetiyle böyle bir iş yaptık. Çok da güzel oldu bana göre.